Yoğurtlu karamelize soğan mezesi, Türk mutfağının lezzetli ve hafif bir mezelerinden biridir. Hem soğanın tatlılığını hem de yoğurdun ferahlığını bir araya getiren bu tarif, misafirlerinizi veya ailenizi şaşırtacak. İşte bu nefis mezenin yapımı için gereken malzemeler ve adım adım tarif. Malzemeler: üç büyük soğan, iki yemek kaşığı tereyağı veya sıvı yağ, iki su bardağı yoğurt, iki diş sarımsak, isteğe bağlı, tuz ve karabiber. Yapılışı: İlk adım olarak, soğanları ince dilimler halinde kesin. Soğanları doğrarken ince dilimler elde etmeye çalışın çünkü bu dilimler daha hızlı karamelize olur. Bir tavaya tereyağı veya sıvı yağ ekleyin ve orta ateşte eritin. Tereyağı kullanıyorsanız, tereyağı iyice eriyene kadar bekleyin. Eriyen yağın içine doğradığınız soğanları ekleyin. Soğanları kısık ateşte, ara sıra karıştırarak yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca karamelize olana kadar pişirin. Soğanlar altın rengini almalı ve tatlı bir kıvama gelmelidir. Soğanlar karamelize olduğunda ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Bu sırada yoğurdu bir kaseye alın. İsteğe bağlı olarak sarımsakları rendeleyin veya ezerek yoğurda ekleyin. Sarımsaklı yoğurt, lezzeti daha da artırır. Soğuyan karamelize soğanları yoğurdun içine ekleyin. Tuz ve karabiber ekleyerek karıştırın. Tat zevkinize göre tuz ve karabiber miktarını ayarlayabilirsiniz. Mezenizi bir süre buzdolabında dinlendirin. Soğuttuktan sonra servis yapabilirsiniz. Yoğurtlu karamelize soğan mezesini servis ederken yanında taze nane veya dereotu ile süsleyebilirsiniz. Ayrıca lavaş veya pide ile de servis edebilirsiniz. Bu enfes yoğurtlu karamelize soğan mezesi, hem hafif hem de lezzetli bir atıştırmalık veya başlangıç olarak mükemmel bir tercihtir. Misafirlerinizi veya ailenizi şaşırtacak bu tarifi denemek için sabırsızlanacaksınız. Afiyet olsun.